Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz piyasada görebileceğimiz en güzel Toyota Corolla Liftback araçlarımızdan bir tanesi. Sadece yapılan işlemleri, her şeyini sizlere anlatacağız. Bu araca emek verip bu hale getiren abimiz şu anda yanımızda. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Seni gördüm, daha mutlu oldum. Öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Hakkını helal et. Bu sıcağın altına seni biraz yoracağım. Kusuruma bakma.
Estağfurullah, istediğin kadar yorabilirsin.
Allah razı olsun.
Zaten nereye giderse gidelim sıcak hava. <laughs> Evde de sıcaktı yani, bir şey değişmiyor.
Yani aynen bu sıcaklık olduğu zaman yapacak bir şey yok.
Evet, evet.
Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Facebook zamanlarından beri bu arabayı takip ediyor.
iki bin on yılı falan o zaman.
O günlerden beri bildiğin fabrikadan alırsın sıfır ya. O şekilde bakmışsın. Maşallah diyorum abi.
Teşekkür ediyorum. Evet, çok iyi baktık. Evladım gibi bakıyorum arabaya desek doğru olur yani. Muhtemelen şundan, ben üniversiteye giderken bu benim tek arabamdı aslında. O zaman biraz günlük kullanım için de kullanıyordum ama ben çalışmaya başladıktan sonra başka bir araba daha aldım. Onu kullanmaya başlayınca bu artık böyle kapalı otoparkta yatan, sürekli bakım gören, yağmur görmeyen bir araba haline geldi. E dolayısıyla da bakarsan bağ olur, bakmazsan daha olur. Bu bağ oluyor işte.
Aynen öyle. Şu anda dekorluk olarak duruyor kenarda.
<laughs> Tabii tam dekorluk tabii.
Bir de bunun serüvenini öğrenmek istiyorum. otuz iki sene galiba, yanlışım yoksa babadan kalmış.
Doğru.
Senden biraz detaylı bilgi alsam.
Tabii ben doksan doğumluyum. Bu araç da doksan bir doğumlu.
Maşallah.
Ben bir yaşındayken babam bu arabayı satın alıyor. Şöyle oluyor, normalde başka bir araç alıyordu. Fakat babam o dönemki Toyota'nın genel müdürü arkadaşıymış. Bu araba da daha Türkiye'ye gelmemiş. Aslında ilk gelen liftback'lerden bir tanesidir bu. X L'leri gelmiş, G L'leri daha gelmemişti. Öyle anlattılar yani bana. Babamın yalancısıyım ben. <laughs> Ondan sonra o zamanlar böyle işte ne bileyim klimalı mlimalı arabalar falan yok. Çok az daha doğrusu. Babam da işte Kuşadası'na yazdığımız var. Oraya gidip gelirken falan ya Opel Ascona'sı varmış, demiş ki yani klimalı bir araba olsun. O esnada işte Toyota'nın genel müdürüyle konuşurken demiş ki böyle bir araba var. Bir ay beklersen getirelim. Gelmiş öyle araba. on dokuz yaşına gelene kadar babam da kaldı bu araba. Babam mekanik anlamda akıllı, zeki bir adamdır. İyi de bakar arabasına ama öyle çok kozmetiğine önem veren bir adam değildi açıkçası. Temiz bir arabaydı ama öyle duruyordu yani. Ondan sonra bana verdikten sonra uğraşmaya başladım arabayla. E öyle böyle otuz iki sene olmuş işte.
Maşallah.
Toplamda içinde büyüdüm arabanın. İçinde sinüzit olduğum, içinde <laughs> hasta oldum, içinde ağladım bebekken. Annem emzirmiştir muhtemelen. <laughs> Yani çok anımız var yani.
Söyle söyleyeyim, iyi günde de kötü günde de her zaman yanında oldum maşallah.
Hep, hep yanımdaydı, hep yanımda. Çok anısı var.
Yani çok güzel şekilde zaten kendini belli ediyor. Videoda da muhakkak o şekilde ama bu arabayı canlıda görmeleri lazım.
Evet, zaten her gören onu söylüyor.
Aynen.
Seninle de konuştuk video önce, hani arabalar böyle fotoğrafta, videoda hataları gözükmez ama bu arabayı böyle her gören videodan, fotoğraftan daha güzel olduğunu söylüyorlar canlı görenler.
Ama söyle, bir şey de söyleyeyim, nazara da geliyordur muhakkak.
Hı. O nazar işlerini ben geçeli on yıl falan oldu. <laughs> O kadar çok nazara geldi ki kotamızı doldurduk biz.
<laughs> Doğrudur. <laughs> Doğru.
<laughs> Aynen evet, evet doğru.
Bugün örneğini gördün yani abi.
Ya maşallah desinler geçsinler, ricamız o yönde olsun.
O yüzden aynen.
En azından videoyu izleyenler <laughs> görürse.
Aynen öyle. Aynen öyle, katılıyorum. Şöyle izleyenler güzel şekilde bir masallarınızı esirgemezseniz çok sevinirim. Bundan önce bir arabaların oldu mu biraz bilgi alayım.
Teorik olarak aslında olmadı. Ben araba kullanmayı bunda öğrenmedim. Ben o dönem annemin bir Suzuki Alto'su vardı. Minibüs vitesi gibi bir vitesi vardı falan. Koldan çekmeli jiklesi vardı, manuel jikle falan. Böyle rölantiyi kendin ayarlıyordun. <laughs> O arabada öğrenmiştim ben şeyi. Sonra annem onu satıp Peugeot aldı. Babam bunu hala kullandırmıyordu bana öğretirken. Yani biraz değerliydi babam için.
Tabii ki.
Ablama da kullandırmamış zaten. <laughs> Ablam hep kıskanır beni o konuda. <laughs> Neyse Peugeot ile öğrendim falan ben araba kullanmasını. Sonra ehliyet alınca babam dedi ki yani bunu mu istersin bunu mu istersin? Güvenmiş demek ki adam iyi kullanacağıma. Dedim bunu istiyorum. İlk arabam budur. Üniversite bitene kadar da ben bunu kullandım aslında. İş hayatına girdikten sonra benim başka arabalarım oldu. Bazen üç tane bazen dört tane arabam oldu oldu. Al sat da yaptım bir dönem. Bu dediğim gibi ilk arabamdır. İlk göz ağrımdır.
Bunu yeri çok farklı.
Evladımdır. Arabam demeyelim hatta bundan sonra. Evla, evlat diye bahsedebiliriz.
Evlat diyelim.
Evet.
Katılıyorum abi. Peki bu modifiye serüveni sende nasıl başladı? Onu da öğreneyim.
Emrah Kabil'le Emre Demir diye iki arkadaşım var. Bu arkadaşlar senin gibi Rizeli. İstinye'de oturuyorlar. Ben arabayı aldığım zaman araba merakım yoktu benim. Yani öyle hemen alayım modifiye edeyim falan hiç alakam yoktu. Ben ayağımı yerden kesebilecek bir araç olarak görüyordum. Diye, Ha diyeceksin ki ulan niye iki yüz altı ile bunu kıyasında bunu seçtim, bu eski bir araba dersin ya.
Hani bir yere giderken rahat şekilde.
Orada şey düşündüm, bu güçlüydü. iki yüz altı güçsüz bir araba, yetmiş seksen bir, bu gene gidiyor yani, iyi gidiyordu.
Yani o.
Emrah dedi ki oğlum bu arabayı yapalım güzel olacak, yapalım güzel olacak falan ama o zaman para da yok yani. Var ama babam vermiyor hani <laughs> öğrenciyim yani.
Tabii ki.
Dişimden tırnağımdan ayırdığımla işte öğle yemeği yemiyorum falan. <laughs> Gittik bir plaka lambası taktık. Sonra egzoz ucunu taktım. Değiştirdim yani. Sonra ipin ucu kaçtı.
Sonra en son
<laughs> Sonra ben öğle yemeği hiç yememeye başladım üniversitede. <laughs> Hani buna jant alalım.
gelen parayı direkt buna harcadı.
Gelen parayı direkt bunu harcamaya başladım. Vallahi üniversite gri eşofmanla bitirdim kardeşim. Yani sırf şuna <laughs> para harcayacağız diye.
Ama bunun da hastalığı çok farklı. Bir kez girdiğin zaman daha kopamıyorsun abi.
Yok yok çok farklı.
O şekilde.
Çok farklı. Bir de ben hani iddia ediyorum Türkiye'deki en hasta insanlardan biriyimdir. Çünkü hani çok az kişi vardır böyle ilk arabasını muhafaza eden, işte yapıp muhafaza eden daha doğrusu.
Tabii ki.
Hani kimisi mesela babasından kalan, dedesinden kalan maneviyatı vardır ama çok uğraşmaz, kenarda durur. Ben bu arabayı kullanamadığım zaman psikolojim bozuluyor.
Orijinal şekilde sakla.
Ben bir tedavi olmaya çıkıyorum şöyle haftada bir kere.
Doğrudur.
Yağmur yağıyor mesela, iki hafta sonra pazar gününe çıkıyorum veya cumartesi. Moralim bozuluyor yani çıkamadığım zaman. Bekliyorum ki öbür önümüzdeki haftanın pazar.
Hava güzel olsun da arabayı çıkarayım bir dekorluk yapayım.
Aynen, a, a, aynen öyle. Tedavi ediyor bizi yani.
Ya böyle bir hastalık yapacak bir şey yok.
Evet. Şöyle, bu hep olacak hayat.
Bu kenarda duracak yani.
Yani Allah nasip ettiği sürece, sattırmadığı sürece hiçbir şekilde maddi değeri yok bende. Hep duracak. Bu artık bitti aslına bakarsan. Şöyle projelere girdim aslında. Şöyle örnek veriyorum, Ediz'in arabasını yaptım. Mercedes'i bilirler mutlaka video izleyenler. Onu yaptım. altı yedi ay uğraştım o arabayla. Onun dışında birçok arkadaşımı tek tek söylemeyeyim. Arabalarını da yaptım. Artı klasik araba restorasyonu da yapıyorum. Onları pek paylaşamıyoruz. Yan iş gibi, hobi gibi yürüyor o iş bizde.
Ben sadece çekimden önce sana da dedim.
Hı.
Sayfamda hiçbir araba görmedim bundan başka.
Paylaşamıyorum onları. Bir Ediz'in arabası var işte.
Hani Mercedes'i.
O hayırlı olsun kardeşim falan diye. O çünkü Ediz'di yani, arkadaşımızdı.
Ama o da çok güzel olmuş.
O çok güzel oldu.
Maşallah ellerine sağlık diyorum.
Ya o, o, o bayağı iyi ya.
<laughs> O çok güzel.
Aynen.
Yani o çok güzel.
Doğrudur abi.
Yani şöyle, tam bunun manevi değeri var ya, mesela bana göre Türkiye'de yapılmış en iyi arabadır o.
Katılıyorum abi.
Yani evet.
Ben canlı da görmedim ama resimlerde sadece anlatıyor.
Ya çünkü fikir arabasıdır o. Yani mesela ben Polonya'ya gittim, Racism diye bir fuarda gördüm. Bir arabanın arkasına bir baktım, şampanya koymuşlar böyle bardakla. Ulan dedim bu ne güzel fikir yapmış. <laughs> Jaguar Sovereign'di araba. Ediz'e dedim ki yani böyle bir planımız vardı bizim. Ne araba yapacağız, ne araba yapacağız derken dedim ki bak dedim yüz sekiz yapmaya karar verdik, W yüz sekizi. Dedim arkaya böyle yapıyoruz kardeşim. Ve taba olmasının sebebi de o viskidir bu araba. Hani viski uyumlu olsun diye.
<laughs> Görüntü olarak.
Tabii purosu murosu Ediz orada koyubalarla falan tamamladı. Yani güzel projeydi. Neyse şöyle ben başka proje yapabilirim.
Maşallah.
beş yüz sek yapmayı çok istiyorum mesela. Benim ana sorunum şu. Şimdi Türkiye'de böyle arabalara binmek o kadar kolay değil. Şöyle kolay değil.
Katılıyorum.
Binmesi kolay ama muayenesi var. İki senede bir ben bu arabayı söküyorum, söküyorum, topluyorum, mahvoluyorum yani. Maddi konuda da değil. Psikolojim yoruluyor.
Tabii ki.
Muayeneye giriyorum, iki ay sanayi uğrayasım gelmiyor mesela benim artık.
Tamam, katılıyorum abi.
Şimdi ben bir beş yüz sek yapmak istiyorum mesela ama iki tane eğirli araba, iki tane egzoz sistemli araba, iki tane ölü araba olunca biraz yani bir gün eğer düzeltirlerse şu sistemleri <laughs> ben yaparım araba.
İnşallah, inşallah öyle diyorum.
Onun dışında ikon arabaları yapmak isteyen ve beni tanıyan kardeşlerimin tamamını buradan da söyleyeyim bu arada, ben yardımcı oluyorum. Eğer kalkıp biri bana beş yüz sek yap derse ben onu ücretsiz yapacağımı da buradan iletiyorum. Aklınızda bulunsun.
Allah razı olsun abi.
E, ücretsiz hani bütün fikir olayını tamamen o sadece ustalara para verir. Ben karışmam. Bu şekilde devam ettiriyorum. Yani arkadaşlarım arabasına destek veriyorum kardeşim diye.
En iyisini yapıyor.
Öyle yapalım.
Şimdi bu araba hakkında biraz bilgi almak istiyorum.
Hı hı.
Modelini, beygirini. Şu anda işlem yapıldı galiba motorda. Kaç beygir oldu?
Var var evet.
Biraz aynı bilgi alayım.
Anlatabilirim. Basitçe anlatabilirim. Corolla Liftback G L I bu arabanın modeli. G L I'nin açıklaması şu: Grand Luxury Injection. Yani büyük lüks enjeksiyonu demek. <laughs> Ama bu araba karbüratörlü tabii ki. O zamanlar enjeksiyon karbüratör aynı manada kullanılıyordu. Bunun aynı zamanda enjektörlü versiyonları da var. Şimdi şöyle, bu arabanın orijinal beygiri yüz yirmi beş.
Stok olarak o şekilde.
Stok hali budur.
Aynen.
Ben dyno'ya sokmamıştım o zamanlar tabii bu arabayı. Sonrasında zaman geçti, ben bu arabanın dışını vesaire yaptım. E sonra ne kaldı? Baktık e motoru yapalım falan dedik.
Bir eksik kaldığımız orada.
Çünkü bu arada çok sağlam arabalar. Yani bildiğin gibi değil. Yani hani bu arabaların motoru hani iki J Z gibi çok sağlam bir motoru yani. Hiçbir şey bozulmuyor. Yani keyfim dışında hiç parça değiştirmedim, öyle anla. Bu işe şöyle başladım. Karbüratör memelerini büyüttüm. Sonra port polish yaptım. Port polish'ten sonra port polish tabii arabaya daha çok benzin, hava vesaire girmesini sağlayan bir şey. Yani beygiri direkt otomatikman yükseltiyor. Silindir hacmini büyüttük arabanın. Çünkü mesafesi vardı silindirler arasında. bir altı idi bu araba. Şu an bin yedi yüz seksen falan. Yani bir sekiz diyebiliriz.
Daha rahatladı diyebiliriz yani ama.
Güçlendi, kuvvetlendi.
Aynen.
Egzantrik milini değiştirdim. Dereceli egzantrik mil taktık. Egzoz sistemi komple değişti falan. Profesyonel bir egzoz sistemi vardır bu arada. Öyle lay lay lom yapılmış bir şey değil yani.
Hepsini detaylı olarak sadece anlatıp göstereceğiz.
İşte bujiler, buji kabloları, pistonlar, piston kolları hepsi forge koyuldu. Böyle böyle yapıldı. Şu an yaklaşık işte yere basan yüz doksan iki yüz civarı bir beygir alıyoruz.
Masraf.
Şimdi istersen şöyle kafadan başlayalım abi. Çok güzel bir tampon tasarımı yapmışsın. Biraz bilgi alayım senden.
Tamam. Öncelikle panjurun önünde Toyota amblemi vardı. Ben onu söktüm. Daha sade bir görüntü istiyordum önde. Direkt önden bahsediyorum. En son tampona geçeceğim.
Katılıyorum abi.
Farları kararttırdım park lambalarıyla beraber. Şuradaki turuncu ön tampon sinyallerimizin altından itibaren aşağı doğru bir fiber parça gelir. Ondan sonrasında da işte bir lipimizle tamamlıyoruz, ez lipimizle. Gördüğünüz gibi aslında tampon birçok kişi bir arabayı çağrıştırıyor. E otuz.
<laughs> Aynen.
Tampon aslında E otuz M iki tamponundan uyarlanmış. Bu arabanın tamponu üzerine yapılmış. Kadir abinin emekleri sayesinde, Kadir Tuncer'in çok güzel bir kafa ortaya çıktı bu arabada.
Olsun. Liple de tamamladın sadece.
Liple de tamamladım. Çünkü tam yeri öpmüş oluyor. Hem de tamponumu koruyor. Çok iyi oluyor.
Katılıyorum abi.
Evet.
Kare plakada olmazsa olmaz sadece.
Evet. Keşke olmasaydı kare plakamız ama <laughs> plakası daha iyi olurdu.
Tabii plakası daha farklı bir görüntü sağlıyor ama biliyorsun abi mecbur.
Evet. Mecbur. Tabii tabii aynen. Ben o risklere girmiyorum. Benim her şeyim tam olsun da polis bana başka şeylerden ceza yazsın abi.
Sıkıntı yazmasın aynen.
<laughs> Aynen.
Ama şöyle kafadan baktım mı çok farklı bir görüntüsü var biliyor musun?
Sert değil mi?
Çok sert ama çok da tatlı duruyor.
Evet. Evet.
Onu diyebilirim.
Aynen. Ya eski Japon arabaları biraz böyle köşelidir. Daha doğrusu eski tüm arabalar köşelidir. Ben o yüzden böyle klasikçiyim biraz. Seviyorum yani. Yeni arabalardaki bu yuvarlaklığı hiçbir zaman sevemedim ben yani.
Yok eskiler çok farklı ya.
Evet.
Sadece eski abilerimiz daha iyi bilir bizim demek istediğimiz.
Evet. Evet.
Ama arabanın jantları da çok güzel.
Şöyle jantları Arıcıoğlu'nun hediyesi bana. B B S R S City diye geçiyor. Bu jantları ilk takan Türkiye'de benim. Şöyle oldu. Arıcıoğlu Yavuz abi dedi bu jantları getireceğini söyledi. Hani bir pazarlaması yapılması için bir video falan çekilecekti. O da bu araba oldu. En çok benim arabaya yakışacağını düşünmüş sağ olsun. Dolayısıyla ilk ben taktım bu jantları. Önler yedidir, arkalar sekiz buçuk offset'tir. on altı inç bu arada jantlarım. Lastiklerim de yüz doksan beş kırk on altı. Krom jantlar zaten. Orijinal yani kaplama falan değildir. Direkt kromdur.
Senden sonra bu jantlar patladı biliyor musun abi?
Patladı patladı.
Çoğu arabada gördüm, en çok da Tofaş'larda.
Şimdi şöyle, herkes R S modelini kullanıyordu B B S'in, o geniş offsetliler falan. E bunu görünce bir konkavlı falan hoşlarına gitti insanların.
Offset aynen.
E değişiklik oldu onlara da yani.
Tabii ki katılıyorum. Peki değişim olur mu abi yoksa bu şekilde devam eder misin bununla?
Dostum değişim çok zor. Niye zor? Şimdi bu arabalarda yani Japonların genelinde var aslında bu. Jant değiştirirken şimdi şöyle bir sıkıntı yaşıyorum ben arabada. Çamurlukla amortisör arası çok kısa. Yani ben buraya mesela ne bileyim dokuz offset bir jant koyamıyorum veya E T'si uyarlı olmayan bir jant koyamıyorum yani. Çok zor oluyor benim jant değiştirmem. Bir de üstüne ben bu jantı çok sevdim. Beğeniyorum yani, önlü arkalı çok beğeniyorum. Arabaya çok yakıştığını düşünüyorum. O yüzden bir zarar gelmediği sürece değiştirmem. Zarar gelirse de giderim. T R Custom Wheels var. Yani custom jant yapan bir arkadaş. üç parça jant yapıyor. Giderim ona basarım parayı. Hiç kimse de olmayan kendi kafamdaki bir jantı yaptırırım, onu takarım.
Yani gene güzel bir proje yaparım yani değiştirirsen.
Yaparım yaparım. Ya bu arabaya güzel jant olur abi.
Tabii ki abi. Standart sen takarsan araba ne olur?
<laughs> Aynen, standart jant takmam.
Standarda gider bu sefer.
Taksi olur o zaman.
<laughs> Aynen abi.
<laughs>
Şimdi cam filmine gelmek istiyorum.
Hmm.
Önde ufak bir derece kullanmışsın ama yanlarda yok.
Evet.
Doğru mu abi?
Yok çünkü şöyle, ben üniversite zamanında bir kere alkolden ehliyeti kaptırmıştım. Kaptırdığım dönemde de arabada cam film vardı ve polisler çevirmesin diye ben cam filmini söktüm. Önü de niye sökmedim bilmiyorum. <laughs> Yani Bir numara cam film var önde. Diğerleri ikiydi. Yani zaten sökmediğin zaman diğer taraflar zaten gözüküyor. Bir problem yok.
Ya tabii ki.
Bir daha da yaptırmadım. Niye yaptırmadım kardeşim? Çünkü videoda da biraz sonra arkadaşlar görecekler. Bagajı vardı, nardi direksiyonumuz falan filan. İçi güzeldir bu arabanın.
Çünkü o güzelliği herkes görsün diye.
İçi gözüksün istiyorum yani. Görsünler tabii.
Maşallah.
Boşuna mı yaptık? Niye bir tek ben göreyim? <laughs>
Tabii ki katılıyorum. Bir de Maspiyel hakkında bilgi alacağım. Çok güzel bir Maspiyel çalışması da yapılmış.
Ya inan bana marşpiyel çalışması bu arabanın en kolay yeri olabilir. <laughs> Çünkü Kadir abiyle biz ön tamponu, arka tamponu dizayn ettikten sonra dedik ki marşpiyel ne koyalım? Şöyle baktık arabaya. İki ihtimalimiz vardı. Ya çamurlukları da kaplayacak, şu bölgeye gelecek kadar bir marşpiyel yapacaktık ya da böyle sapsade bir tane düz bir şey koyacaktık. Dedik ki sade koyalım, ne olacak dedim. Diğer türlü böyle çok bodykitli bir araba gibi duracaktı.
Biraz abartıya kasabilir o zaman.
Evet, kaçabilir diye düşündük ve yapmadık. Böyle beş dakikada karar verdiğimiz bir olaydır marşpiyel, öyle anla yani.
Hızlılarda.
Tabii arka ön tampon çok uzun sürdü, bu beş dakika sürdü.
Ama güzel görüntü olarak da güzel duruyor maşallah.
<laughs> Yok canım, güzel duruyor tabii. İyi ki böyle yapmışız yani.
Aynen katılıyorum. Sanki bu arabanın üstüne bir spoiler takılmış gibi duruyor. Orijinalinde var dedim sadece.
Hı. Evet, herkes öyle zannediyor ama orijinali de var.
Aynen.
Şimdi şu parça orijinal zaten. Ondan sonra şu yanlarda da aslında bu arabanın böyle üçlü bir parça, yani spoiler parçası bunun. Yanlarda da var ama ben onu, o da Kadir abinin fikri, ben demeyeyim. Kadir abi bunu böyle düz bir şekilde getirirsek sanki kasanın bir parçasıymış gibi daha iyi duracağını düşündü. Her zamanki gibi gene haklı çıktı. Evet, öyle oldu. <laughs> Yanlar şu an kasanın içinde, yani kasaya dahil bir fiberdir aslında. Fiber parçadır. Bu orijinaldir.
O spoiler zaten bildiğin bütün gibi olmuş.
Evet, öyle oldu.
Çok güzel tamamlamış.
Aynen.
Belki ora olmasaydı bir eksik durabilirdi.
Evet. Evet, eksik dururdu. Zaten şöyle bu arada bu arabaların X ellilerinde, o da bir paket öyle düşün. O spoiler yok. Böyle sanki araba saçsız kafa gibi duruyor. Ne bileyim, kel olmuş <laughs> kafa falan gibi duruyor.
Aynen sırıtabilir yani. Ama bu şekilde çok güzel.
Sırıtıyor, evet. Evet.
Peki stoplarda bir çalışma yaptın mı? Stok mu orijinal?
Tamamen orijinal. Reflektörlerim, stoplarım hala üzerine Toyota amblemli <laughs> stoplarım, reflektörlerimdir.
Maşallah. Yani fabrikadan aldığın gibi duruyor şekilde.
Tabii, tabii, tabii. Aynen öyle.
Maşallah. Şimdi asıl mevzu ne biliyor musun?
Hı.
Tamponlar.
Evet.
Tamponlarda çok güzel bir çalışma olmuş.
Evet.
Ellerine sağlık. Biraz bilgi alayım sonra egzoza geçeriz.
Teşekkür ederim. Tamam. Normalde bu arabanın arka tarafına da aynı şekilde B M W'nin bir tamponunu oturtmayı düşündük. Kadir abi bana sormadan yaptı ama çok kötü oldu. Sonra baktık ikimiz de dedi ben ne yapmışım dedi. <laughs> Neyse, sonra biz Ferrari F üç yüz ellinin tamponlarını aldık. Yani şeylerini aldık, kalıplarını aldık.
Kalıplarını.
Sonrasında aynı önde yaptığımız gibi şu gördüğünüz siyah şeritin altından itibaren yeni bir tampon oluşturduk bu arabaya.
Bir tasarım yaptınız.
Bir tasarım yaptık. Aynen öyle. Aynı şekilde yine dört çıkış egzoz dizaynını kullandık Ferrari'deki gibi. Bu arada dört egzozumuz aktiftir. Böyle bir tampon dizaynı oldu. Evet, arkasında çok seven oluyor.
Çok güzel duruyor.
Evet.
Önü gibi arkası da sadece tamamlamış, sırıtmamış yani.
Evet. Güzel duruyor. Ya belki şöyle bazen düşünüyorum mesela, hani tek çıkış mı yapsaydım sadece? Hani o da olabilirdi.
Yap.
Ama eğer bu tamponu kullanacaksan çift çıkış olmak zorundaydı. Yani belki daha yukarıda bir tampon, alttan bir koca bir boru olabilirdi Subaru'lardaki gibi ama bu arabaya yakışmazdı muhtemelen.
Aynen buna sırıtabilirdi.
Evet.
Ama egzoz sistemin de çok güzel. Çok güzel bir tamamlıyor arabayı.
Evet, o doğru ustalarla çalışmanın eserleri.
Biraz bilgi alsam senden.
Tabii. Emil abi yaptı. Headers. Ondan sonra altmışlık düz boru geliyor krom. Öyle düz bir krom değil yani. Emil abi, Emil abi böyle böyle işlediği bir krom yani.
Sağlam. Nokta nokta yani.
Görsen tabii şaheser. Sanat eseri. Dışarıda görseniz anlarsınız.
Her araba öyle yapıyor zaten de. Arkaya kadar geliyor. Sonra bir susturucumuz var. Susturucu Varex. Orijinal Varex kullanıyorum. Onun dışında da Varex'ten sonra tekrar ikiye dağılıyor egzoz sistemimiz. Biri soldan biri sağdan olmak üzere. Komple dümdüz bir boru düşün. Headers'la dört iki bir bu arada headers'ım. O şekilde bir sistemimiz var.
Ama söyle söyleyeyim, hakkını vermiş sana.
Güzel geliyor değil mi sesi?
Çok fena gelirken duydum ya.
Bir de çatara patara da geliyor.
O patlıyor, çok güzel. Sadece şimdi birazdan arkadaşlarım dinleyecek.
Evet.
Aracın dışı çok güzel olmuş. Tekrar hem ustaların hem senin ellerine sağlık.
Eyvallah, sağ ol.
Güzel bir proje ortaya koymuşsun, onu diyebilirim. Ülkemizde böyle projeler görmek beni mutlu ediyor.
Beni de çok mutlu ediyor. İnşallah daha çok araba yapsınlar.
Amin, inşallah.
Ee, o temelleri en son veririz beraber.
İnşallah, inşallah. Şimdi istersen bu arabanın bir konforuna geçelim. Bir de onu arkadaşlarımıza anlatalım. Asıl işine geldik abi. İşi dediğim gibi fabrikadan aldığın gibi tertemiz şekilde bakılmış maşallah diyorum. Senden biraz bilgi alacağım. İçinde herhangi bir işlem yaptın mı? Bir direksiyon ben görüyorum.
Aslında içinde çok fazla işlem yok Sefa. Şöyle anlatayım. İçi çok temizdi, orijinaldi.
Gene öyle.
Aynen öyle. Dolayısıyla ben içini seviyorum bu arada. Bir sportif bir dizaynı vardır bu konsolun. Hoşuma gidiyor. Dolayısıyla gerek duymadım. Direksiyon Nardi Torino. Bunu zamanında bana arkadaşlarım doğum günümde para toplayıp hediye aldılar.
Maşallah. Onun anısı çok farklı tabii.
Sonrasında aynen aynen. Bir böyle otuz kişi falan bir yüz elli lira koymuştu. <laughs> O zaman üç bin dört bin lira falan tabii yıllar önce. Ondan sonra Nardi'nin gene vites topuzu var. Bu da orijinaldir. Bu çok nadir bulunan bir parça bu arada. Bu şu anda sipariş versen gelir de bu gelmez. Yok yani. Bunlar takım zaten ikisi. O var. E, Sparco şeylerimiz var. E, pedallarımız var.
Pedallar var.
E, onun dışında sevmediğim, dürüst davranayım, şunlar var.
Kolonlar.
Kolonlar var. Sevmiyorum kardeşim. Niye sevmiyorum? Çünkü şöyle bir durum var. O zaman amatördüm. Yani arabayı daha yeni almıştım babamdan. Aldığım dönem hiç ses sistemi yoktu.
Ha, aynen.
Olmadığı için de hani bir şeyler yapalım dedik. E çok da böyle görsele falan da anlamıyordum yani açık konuşmak gerekirse. Ve gittim bu ses sistemini yaptırdım. Normalde burayı kestiler. Yani bu kolonların olduğu yeri kestiler.
Kesip bisip o şekilde aynen.
Şimdiki aklım olsa asla kestirmezdim kardeşim. Ama yapmak zorunda kaldık. O dönem öyle oldu. E bir daha da o parçaları bulamam yani. Tek karın ağrım odur benim bu arabanın tamamında.
Tabii ki. Zaten sen dedin bana parça olayı çok sıkıntı yok diyebileceğimiz kadar az yani.
Evet. Yok yok yani.
Yok.
Ne yani mekanik parçalar bulunabiliyor. Var onlar. Yani sıfırları falan da var. Ama mesela mesela bir distribütör bulamıyorsun misal. Bir aydınlatmanın hiçbiri yok. Ne stop, far, hiçbir şey yok. Ha ben ne yaptım? Evime yüklük koydum. Şimdi bir sürü aydınlatma parçam var benim.
<laughs>
Kimseye de satmıyorum. Buradan bilgileri olsun arkadaşlar <laughs> yani.
Ne olur ne olmaz abi, Allah korusun bir şey olursa mecbur elinde olması lazım yoksa.
Tabii Allah korusun. Aynen. Aynen öyle.
Şimdi asıl mevzu şu abi, kronik parçası var mı?
Bu arabanın kronik hiçbir sorunu olmadı bugüne kadar. Herhangi bir parçası bozulmadı zaten bu arabanın.
Aynen.
Ancak benim ustam şey demişti. Hasan abi, hani bu arabanın tek ustasıdır o. otuz iki yıldır o bakıyor bu arabaya, mekanik işlerine. Bu arabaların dedi normalde uzun yolda dedi uzun süre beşinci viteste gittiği zaman senkromeji bozuluyormuş. Ama ben yaşamadım. Çünkü zaten bu araba yaklaşık bir on iki on üç yıldır hiç uzun yola gitmiyor. Dolayısıyla yaşamadık yani. Çok iyi bakıyorum bu arada arabaya ama yani zaten kronik sorun şudur. Araba iyi bakarsın, araba ona rağmen bozulur. Ben de öyle bir şey yaşamadım.
Maşallah diyorum. Şimdi ses sistemi konusuna gelmek istiyorum.
Sadece dedin önlerde iki tane takıldı. Peki ses sistemi olarak şu anda ne var arabada? Arkada güzel bir dekor var. Onun hakkında konuşacağız arada.
Var var var. Ee, şöyle Zetec'in dört kanallı amfisi var. Eskiler iyi bilir onları, çok kullanıyorlardı. Bir bin üç yüz R M S'lik J B L'imiz var. Bas arkada otuz santimlik. Yine gördüğün gibi burada, burada on altılık midlerimiz var. Mid takımlarımız. Bir de benim seksen beşliklerim var Pioneer. Ama onlar şu an bu araba takılı değil. Niye? Çünkü ben bagaj dizaynı, o Air System dizaynı yaptıktan sonra üstündeki panzotu çıkardım. Çünkü ben o dizaynın gözükmesini istiyordum Sefa.
Dekoru görünmesi lazım.
Aynen, dekorun gözükmesini istiyordum. Çok da önemli değil bu arada benim için ses sistemi. Aman böyle ses dinleyeyim, müzik dinleyeyim gibi derdim yok. Benim müziğim bak arkada çalıyor. Senfoni orkestrası. <laughs> Evet evet aynen öyle.
En önemli şey ya. Şimdi arka dekora da gelmek istiyorum. Air süspansiyonu şu anda konfor olarak çok çok iyi. Maşallah diyorum, ustaların ellerine sağlık diyor.
Evet evet. Doğru.
Air hakkında bilgi almak istiyorum. Uzun zamandan beri üstünde var sonuçta.
Ben bu Air'le sanırım dördüncü kez muayeneye girdim. Öyle düşünebilirsin. Air sisteminden çok memnunum kardeşim. İlk yapıldığı günden beri çok memnunum. Bence Air mevzusunda önemli olan konu doğru insanla tanışmaktır. Doğru insana yaptırmaktır. Ben ilk başta Ramazan abi Custom Works, şimdi kendi swap falan yapıyor.
Aynen abi.
Ona yaptırmıştım. Bu arka bagaj onun eseridir bu arada. Sonrasında Ramazan abi swap işlerine devam ettiği için Air süspansiyon sistemlerine artık çok vakit ayıramadığı için karşıda Göktuğ diye bir kardeşim var. Düzgün Garaj. Çok tavsiye ederim. Air'den çok memnunum. Yeter ki düzgün kullanın. Mesela otobanda giderken bir tavsiyem olacak. Otobanda giderken kaldırmasınlar arabayı. Çok kalkık gitmemeli. Çünkü Air süspansiyon sisteminin içerisinde hortumlarda falan hava çok fazla olunca basınç çok oluyor. Sen bir çukura düştüğün zaman pat ettiği anda basınç daha çok artıyor.
Aynen.
Sonra ya körükten gidiyor ya hortumdan gidiyor.
Allah rahmet eylesin o zaman.
Evet.
Peki oynamayı seviyor mu Air'le abi yoksa sağ
Ben hiç oynamam. Ben otobana çıkarım, barımı ayarlarım, gideceğim yere kadar giderim.
bir de basık kullanıyor.
Ba çok basık kullanırım. Gez bilir zaten, yere şöyle bir santimle falan kullanırım yani.
Ama sen de bilirsin abi.
Hakkını veririm ama.
Tampon, fiber tampon yapanlar genelde havada kullanıyor. So.
Tanıyorum arabamı. Bir de yolları ben benim şey uyum vardır. Yolları ezberleme uyum vardır benim. Çok basık kullanabiliyorum çünkü yolları biliyorum. Arabama güveniyorum. Biliyorum yani nerede sürteceğini, nerede sürtmeyeceğini. E bir de hakkını vermek lazım kardeşim yani. Yere bir santim gitmeyeceksen niye yer var bu arabada? <laughs>
Ya Air'in güzelliği de o işte abi.
E tabii canım.
Peki sen direkt Air mi girdin yoksa coil sistemi?
Aa, olur mu canım? Ben bu işin en başından beri varım. Önce yay pres.
<laughs> Direkt oradan basırlar.
Sonra yay, Eibach'ın yayları. Ondan sonra coilover. Coilover'larım var hala şu anda. Onları muayeneden muayene takıyorum. En son air süspansiyon.
En son noktayı Air'le tamamladım.
Allah'ıma şükürler olsun ki air süspansiyon yaptırdım.
Air'in yeri çok farklı.
Tabii tabii.
Asıl mevzu ne biliyor musun abi? Ne kadar harcadım bu zevke?
Hı.
Bu evlata ne kadar gitti?
Tamam. Şimdi ben bu arabayı geçmişte yaptığım için, yani çok uzun bir süre sürdüğü için rakamlar e, garip gelebilir.
Tabii ki.
O zamanlar bir jant beş bin liraydı, belki altı bin liraydı. Şimdi belki kırk bin lira. Belki değil, öyle zaten. Ha.
Arasındaki uçurum fark var sadece abi.
Ee, ben bugünün parasıyla istersen bir kafamda çarpıp bölüp konuşayım.
Olabilir abi.
Benim tahminim bugünün parasıyla bir üç yüz bin liradan fazla para gidecektir.
Tabii ki.
Bugünün parasıyla diyorum. Yani modifikasyon masraflarından bahsediyorum.
Tabii
üç yüz dört yüz bin arası gider diye düşünebiliriz, evet.
ki.
O zamanın parasıyla belki kardeşim seksen bin, doksan bin, belki yüz bin de en fazla yani.
Katılıyorum ama o zaman ekonomi öyleydi. Yapacak bir şey yok.
Çok değişti. Evet, maalesef alım gücümüz düştü.
Aynen. Aynen. Peki senden başka isteyen var mı? Bu arabayı sonuçta herkes kullanmak ister. Annem, babam veya kardeşin, ablan.
Ben vermiyorum.
Vermiyorsun değil mi?
<laughs> Yok. Şöyle isteyen de yok bu arada. Yani bu arabanın benim için ne kadar değerli olduğunu bilince Allah korusun çarparlar marparlar. Onun sorumluluğunu kimse almaz ya. Yani benim bir tane ustamın oğlu var işte, Mertcan. Boyacımın oğlu. Sanayide kaldığı zaman araba Mertcan o işleri hallediyor sağ olsun. Mertcan'a veriyorum bir tek. Ona güveniyorum. O biliyordu arabayı zaten. Yani kimse kullanmıyor. Yıkamaya giderim. Oradan oraya bile ben çekerim arabayı yani.
<laughs> Doğru.
Öyle anlayın kimse.
Ama bu arabada herkes dilinden anlamaz işte.
Yok yok, anlamaz, aynen öyle.
O yüzden biraz sıkıntı olabilir yani.
Evet aynen.
Senin gibi bakan kimse olmaz yani hiçbir zaman.
Zaten tanıdığım mekanlar var mesela, valeleri falan var. Yani beni gördükleri anda hemen bana yer açarlar. Almaya çalışmazlar arabayı yani.
Bu arabaya çok güzel bir bütçe para verseler.
Hı hı.
Vermek ister misin yoksa gene saklamaya devam eder?
Seva, bu soruyu bana çok fazla kişi soruyor. Biraz uzatacağım bu mevzuyu. Niye olduğunu söyleyeyim.
Sıkıntı yok.
Şimdi ben diyorum ki satmam. Diyorlar ki mesela bir tane videonun altına bir tane arkadaş yorum yapmış. Dayanamadım yazdım. Hiç hayatta yapmam böyle bir şey. Şey demiş hani kimse kimseyi kandırmasın işte üç milyon verecekler, beş milyon verecekler. Sat. Ya kardeşim sen benim maddi durumu nereden biliyorsun? Yani benim bunun dışında günlük arabalarım da var. Yani benim öyle bir parayla alakalı bir derdim yok ki. Olsa dahi bu arabanın çok farklı bir maneviyatı var bende. Ben değil mi ya? Bu arabanın içinde annemden süt emdim belki yani. E, belki değil, emmişimdir yüzde yüz yani.
Doğrudur.
Dolayısıyla asla satmam kardeşim. Parası hiç önemli değil. Bak tekrar söylüyorum. Hiç önemli değil. Şimdi mesela bir araba yapsam, çok uğraşsam bir yıl boyunca başka bir araba. Deseler ki işte arabayı bir milyona mal ettim, beş milyon verse verir misin? Evet veririm. Çünkü bu kadar bir şey yok bende. Maneviyatı yok.
Hikayesi yok yani.
Sorunun cevabı asla satmam kardeşim.
En önemlisi o sonuçta ilk araba babadan sana yadigar kaldı abi.
Evet. Evet. Allah sattırmasın bu arada. Hani Allah korusun her şeyimiz biter, yakarız, mahvoluruz.
Amin, amin. Tabii ki.
Dünyanın bin bir türlü hali var yani.
Tabii ki her şey olabilir.
Ee, Allah sattırmasın. Hani o sattırmadığı sürece ben satmam, öyle anla.
Amin inşallah. Amin inşallah abi. Şöyle söyleyeyim. Çok güzel, keyifli bir video oldu.
Çok teşekkür ederim kardeşim.
Ayaklarına sağlık.
Benim
Allah razı olsun. Hakkını da helal et. Seni de yordum bu sıcağın altında.
kardeşim helal olsun. Asla yorulmadım. Çok keyifli bir sohbet oldu. İnşallah bir gün devamını başka arabalarla <laughs> vesaire de çekeriz. Dediğim gibi çok keyifli bir video oldu. Teşekkür ederim kardeşim.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel emek verilmiş araçlarımızı tabii ki araştırıp bulup sizlere sunmaya devam edeceğiz Allah'ın izniyle. O yüzden destekleriniz bu konuda çok önemli. Her şey için sizlere çok teşekkür ediyorum. Çünkü zaman ayırıp video izlediğiniz için hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Son olarak bir egzoz verip bitirelim istersen.
Al o zaman söyle.
Görüşmek üzere.